İndikatörleriyle de bunları analiz edebiliyoruz. Artık gözümüz alıştıktan sonra e, indikatörleri mutlaka kullanmalıyız ama şurada bir ayı piyasası oluştuğunu, şurada bir yatay piyasa olduğunu ve şurada da bir boğa piyasası oluştuğunu artık çok çok iyi biliyoruz. İlla bunun için bir indikatör çalıştırmaya gerek yok. Çünkü çok bariz bir düşüş var, çok bariz bir yükseliş var. Peki trend nedir? Hemen ona bir bakalım. Yani trend nasıl çizilire bakalım daha doğrusu. Pozitif trend ve negatif trend dediğimiz iki farklı trendimiz var. Buradan trend çizgisini seçerek ben bir tane pozitif ya da negatif trend çizeceğim. Şimdi öncelikle neyi çizelim? Şu iki tane tavan noktasına, tepe noktasına dokunacak bir trend çizelim arkadaşlar. Şu şekilde bir çizim gerçekleştirdim. Bakın bu fiyatın bu trend çizgisine fiyatın tavanı yani üst fiyat her zaman temas ediyor. Gördüğünüz gibi aslında burada bir regresyon kanalından da bahsedebiliriz. Ama biraz daha mantığımız farklı işliyor. Nasıl işlediğimizi biraz sonra daha iyi anlayacağız. Bu çizgiye fiyat ne kadar fazla temas ederse bu trend bizim için o kadar sağlıklı bir çizim anlamına gelir. Ben şuradaki son noktada ve şuradaki baş noktada iki emsal nokta almama rağmen bir, iki, üç hatta şu aradaki iki kişinin de iki noktanın da değdiğini düşünebiliriz. Yaklaşık beş defa bu çizgiye temas etmiş. Yani oldukça sağlıklı bir trend olduğunu söyleyebiliriz. Tabi burada bir negatif trend söz konusu. Fiyat aşağı doğru geliyor. Trend çizgimizin aşağısında kalıyorsa fiyat negatif trend. Fiyat çizgimizin yukarısında kalıyorsa pozitif trend vardır. Onu da şöyle gösterebiliriz. Örneğin şurada iki tane tavan noktaya koydum. Burada da bir pozitif trendim var. Peki alım satımlarımı burada nasıl şekillendireceğim? Burada bilmem gereken şey nedir? Hatta öncesinde şunu söyleyelim. Bu trend açısını, trend çizgisini istediğim gibi konumlandırabilir miyim? Evet, istediğim gibi konumlandırabilirim. Şuraya koyabilirim, şuraya koyabilirim, getirip şuraya koyabilirim. Ee, önemli olan grafiğin, teknik grafiğin daha güzel gözükmesi ve daha iyi yorumlanabilmesidir. Tabii ki onu şuraya koyarsak <laughs> gördüğünüz gibi yorumlanacak pek bir şey yok. Bunun bir pozitif ya da negatif trend çizgisi olmadığı çok bariz. Önemli olan buradaki düşüş eğilimini yakalayabilmek arkadaşlar. Mesela özellikle şu noktaya koyarsam ben ya da şu nokta biraz daha sağlıklı sanki. Şu noktaya koyarsam bakın emsal aldığım birinci nokta ve son nokta arasında bir, iki, şurayı da sayabiliriz üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz defa maksimum fiyat bu trend çizgisine değmiş. Aslında en sağlıklı trend çizgisi olarak burayı düşünebilirim. Peki ne işe yarıyor? Ben burada neyi göreceğim? Çizgimi biraz daha uzatıyorum. Burada bir düşüş eğilimi var. Bir düşen trend var. Bakın tam şu noktada hemen şuradan sizin için bir tane ok işaretiyle göstereyim. Tam olarak arkadaşlar Şöyle gösterebilir miyim? Şu şekilde şunu da şöyle alalım. Tam olarak şu noktada düşen trend kırılıyor ve pozitif bir trende geçiş yapmaya başlıyor. Esasen çok sağlıklı bir pozitif trend değil. Çünkü bir fake çıkış gibi gözüküyor. Bir tuzak çıkış gibi gözüküyor. Ama düşeni kırdıktan sonra yeni hareketleri mutlaka daha sert ve daha istikrarlı olacaktır. Şimdi burada çok sert ve çok istikrarlı bir hareket yok. O zaman ben şöyle düşünebilirim. Belki de ben trendimin başlangıç noktasını yanlış yere koydum. Trendimi yanlış planladım. Yeni bir çizgi koymam gerekirse belki şöyle yapmam gerekirdi. Daha teknik açıdan daha iyi incelenebilmesi için. Bakın yeni bir trend çizgisi koydum. Bu çizgiyi şuraya, şuraya, şuraya konumlandırabilirim. Buraya konumlandırabilirim. İstersen buraya da konumlandırabilirim. Daha büyük bir resim olur. Ama sanki şurada teknik olarak bana çok daha güzel bir yanıt veriyor. Daha güzel bir resim veriyor. Bakın bir, iki, üç arada beş altı defa belki daha fazla bir sayıda temas etmiş üst trendime. Bu şu anlama gelir. Bu sağlıklı bir trend çizgisi ve tam şu noktada artık düşen trendi kırmış. Yani yeni hedef fiyatın tavan noktası eski tavan noktalarından çok daha yüksek. Normal şartlarda bu çizgiyi biz şu şekilde bir paralel düşünürsek fiyatın da bu şekilde aşağı gitmesi gerekirdi. Ancak bir fikir değişikliği olmuş, başka bir şey oluşmuş, yeni bir piyasa oluşmuş ve düşeni kırdıktan sonra çok ciddi hareketler başlamaya başlamış. İşte biz neredeyiz? Biz tam olarak şu noktada düşeni kırdıktan sonra alıcı pozisyonundayız. İlla şu noktada yakalamamız gerekmez ama en azından şu noktada ya da şu noktada, belki şu noktada bu pozisyonun hareketin içinde olmamız gerekir. Şimdi negatif trend bittikten sonra pozitif trend başlıyor. Ve pozitif trendde de aynı şekilde hemen müsaadenizle şunu silelim. Şunu da ekranımızda kalabalık yapmasın, silelim. Şu ok işaretini belki kullanırız, dursun. Bakın pozitif bir trend başlıyor ve yeni taban noktalarım var. Fiyat yukarı çıkıyor ve buraya düşüyor. Yukarı çıkıyor, buraya düşüyor. Yukarı çıkıyor, tekrar buraya düşüyor bakın. Benim negatif trend çizgime göre bu ürünün, incelediğimiz şu andaki bu ürünün taban noktası burada zaten. Şunun dışında daha aşağıya düşmesini bekleyemem. Diğer indikatörler ve göstergelerle de desteklerim. Ben şurada alıcı pozisyonunda olmalıyım. Çünkü bu arkadaş bu trend çizgisine göre dokunacağı ve destek alacağı yere dokunmuş, yeni hareketini yukarı doğru yapmak zorunda.
Onu da hatırlayınız. Anlatmıştım, belki ders sıraları karışmıştır. Nereden tespit edeceğim arkadaşlar? Şu şekilde bir, şurayı da emsal alabilirim. Şu şekilde bir regresyon kanalı oluşturuyorum kendime. Ve bakın buraya dokunduktan sonra bu trend bu kanal içerisinde hareket etmek zorundaydı. Yeni hedefi, süreyi bilemiyoruz çok net olarak ama muhtemeldir ki buraya işte elli sekiz elli üç seviyelerine tekrar temas edecek. Trend açıları bizim için neden önemli? Alım satım pozisyonumuzu kontrol edebilmek, yönetebilmek için oldukça önemli. Nerede alım yapacağız? İşte şuradaki çizgiyi hiç hesaba katmayalım ya da bilmediğimizi düşünelim. Bu çizgi olayını şunu da şuradan çekiyorum arkadaşlar. Bu trend çizgisi olayını hiç bilmediğimizi düşünelim. Şurada bir yükseliş gördük ve geldik tam şu noktada olayın içine girdik. Bakın tam şu noktada olayın içine girdiğimizi düşünelim. Ama şimdi trend çizgilerini bildiğimiz için aslında bu noktanın çok da bu olayın içine, bu aksiyon içine girilme yeri olmadığını biliyoruz. Çünkü bu fiyat ne yapacak edecek, tekrar trend çizgisine dokunmak isteyecek. Dolayısıyla trend çizgisine en uzak noktada alım yapmak değil, satım yapmak gerekiyor. Biz bu çizgiye yakınken alım yapacağız. Çizgiden uzaklaşınca satacağız. Çizgiye yaklaşınca alacağız. Yani şu nokta bizim için bir alım noktası. Yukarı gidince satacağız. Tabii teknik analiz her zaman yüzde yüz kesin ve doğru değildir. Dediğimiz gibi sürekli tekrarlıyorum. Geçmiş fiyat hareketlerine bakarak, bakın şu noktalardaki fiyat hareketlerine bakarak şu andaki fiyat hareketini tahmin etme modelidir teknik analiz. Dolayısıyla yüzde yüz bir kesinlik yoktur. Peki ne yapacağız? Yani bu fiyat hani oldu ya, bizim o anki tekniğimiz çalışmadı ve geldi fiyat şuradaki noktanın altına düştü. İşte burada bir düşeni kırma eğilimi var ise, yani bizim trend çizgimizin altına düşmeye başlamış ise biz hemen stop loss yapıyoruz. Hemen kelimesini çok çok hemen <laughs> anlamayın. Biraz sakin bir stop loss yapmamız lazım. Çünkü tuzak bir düşüş olabilir. Örneğin işte şu anda elli iki sıfır dört seviyelerinde olduğunu düşünelim. Küsurat önemli değil. Şu noktaya kadar geldi. elli bir çift sıfır bizim için bir stop loss noktası. Ee, biz çok seri bir stop loss yaparsak belki de şurada bir tuzak düşüşün kurbanı olacağız. Bu trend yukarı gidecek. O yüzden stop loss miktarlarını özellikle auto Fibonacci indikatörüyle destekleyip bir miktar esnek tutmakta her zaman fayda var arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.